Ayuş, bu gerçekten gerekli mi?
Sorun değil efendim. Ayuş, aklındaki her şeyi sorabilirsin. Lakshmi'nin iyiliğini düşünmek hem senin hakkın hem de sorumluluğun çünkü.
Tamam.
Ne istersen sor, çekinme.
Tamam, tamam. Güzel. O zaman on bin rupilik ilk sorumuz hemen ekrana geliyor. Olamaz. Hayır. Hayır. Aa, Vikrant. İlk sorum şu. Lütfen söyler misin Vikrant? Evlendiğin insan, hayat arkadaşı. Bu konuda ne düşünüyorsun? Hakkında ne düşünüyorsun?
Cevabın aslında hayat arkadaşı kelimesinde gizli. Hayat arkadaşı seni hiçbir koşulda yalnız bırakmayan, yanında olan insandır. Ben de öyle biri olmak istiyorum.
Aman tanrım, ne kadar güzel konuşuyor.
Ama bunu ne kadar hayata geçiriyor kimse bilemez.
Ayuş'a bir baksana. Tam anlamıyla fırsatçının teki. Aptal bir şekilde Vikrant'ı köşeye sıkıştırmaya çalışıyor. Ama Vikrant ona dersini verecektir. Bu sefer Ayuş istediğini elde edemeyecek.
Kesinlikle. Ayuş için gerçekten dişli bir rakip olacak, göreceksiniz. Bu evlilik konusunda anlaşıp mutlu bir şekilde bu evden ayrılacaklar.
Ama e, Vikrant, bu liste çok uzun. Umarım sakıncası yoktur.
Yeterince vaktim var, merak etme. Sadece sorularını sormayı unutma. Ayrıca listeyi ben hazırlasaydım seninkinden çok daha uzun olurdu.
Daha mı uzun dedin?
Evet, bana istediğin her şeyi sorabilirsin.
İyi bir adama benziyor. Çok mu akıllı yoksa gerçekten iyi biri mi? Asıl amacı ne?
Vikrant geldi. Şey, hiç öyle fotoğraftaki gibi değilmiş. Bence çok yakışıklı. Onunla konuştum. Benim için sorun yok. Babam, babaannem, halam, annem, herkes onunla konuştular. Bence onu seversin. Seni çağırdılar. G- gidelim mi? Hadi gel. Hadi.
बाहों में तेरी आके लगा, मेरा सफर तो यही तक है। तुमसे शुरू तुम पे ही खत्म, मेरी कहानी तुम ही तक है। दिल को जो दे राहत सी, तुझ में है वो खामोशी। सौ बार तलाश लिया खुद को, कुछ तेरे सिवा न मिला मुझको। सांसों से रिश्ता तोड़ भी लूं, तुमसे तोड़ ना पाऊंगी। हम्म, मैं फिर भी तुमको चाहूंगी, मैं फिर भी तुमको चाहूंगी। इस चाहत में मर जाऊंगी, मैं फिर भी तुमको चाहूंगी।
Ayuş, hepsini işaretledim. Yani bu durumda bütün talepleri karşılıyor.
Aa, bir şey mi oldu? Bir sorun mu var?
Ee,
Hayır Vikrant, her şey yolunda. Aslında Rishi bir talep listesi hazırlamıştı.
Talep listesi.
Evet, talepler. Lakshmi'nin müstakbel kocasında olması gereken her şey listede var ve oldukça uzun bir liste.
Öyle mi? Demek sınavın amacı buydu.
Hayır, olur mu hiç? Bu bir sınav değildi. Bana sorarsan çocukça bir şeydi. Aslında sen çok iyi birisin.
Eh, teşekkür ederim.
O geçti, ben kaldım.
Ayuş, başarısızlık sana göre bir şey değil.
Doğru. Ne diyeyim ki Ahana? Elimden geleni yaptım ama hiçbir işe yaramadı. O yüzden bu haldeyim. Bu sefer olmadı.
Lakshmi, buraya gelir misin? Evet Vikrant, müstakbel yengemi nasıl buldun?
Lakshmi, bu Vikrant.
Merhaba Lakshmi.
Otur lütfen.
Lakshmi, eğer senin de soruların varsa bana sorabilirsin. Biraz önce ailem bana gerçekten iyi bir ders verdi. Eh, özür dilerim. Durumu yumuşatmak için söyledim. Çünkü bazen ortam gerçekten gerginleşebiliyor. Özellikle de bir kız için. Yani sadece havayı biraz hafifletmeye çalışmıştım.
Çok doğru Vikrant. Ama senin bu duyarlılığın ve nezaketin takdire değer. Öyle değil mi yenge?
Elbette.
Abla her seferinde hedefi on ikiden vuruyor. Herkesin kalbini kazandı.
Evet, Rishi'nin uzun soru listesinden sonra başka bir şey sormaya gerek kaldığını sanmıyorum. Lakshmi, ona bir şey sormak ister misin? Tamam o zaman. Bu işi bitirelim yenge.
Aa, bu şey onların kararı.
Büyüklerin sözünü kesmek istemezdim ama bu kararın Lakshmi'nin onayıyla alınması gerekiyor. En önemlisi de beni tanıması gerekir.
Aa, Vikrant doğru söylüyor. Ne de olsa hayatlarını birlikte geçirecekler.
Lakshmi, ona ne istersen sorabilirsin. Çekinme.
Bu durumda ben bile gerilebilirim. Eğer siz ve Lakshmi için bir sakıncası yoksa onunla özel olarak konuşmak istiyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.